Hava soğumuş mu?
Yo, daha bitmedi. Aa, Mart'ta.
Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi Bilim Akademileri hocası doçent Serkan Hacıcaferoğlu'nun öğrencilerine yönelik e, mobbing ve taciz iddialarını haberleştirmiştik geçtiğimiz yıllarda. E, arkadaşlar iki bin on yedi yılından benim haberi yayınladığım iki bin yirmi yılına kadar e, Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi'nin e, bahsettiğim bu Spor Bilimleri Akademisi bölümünde özellikle kadın öğrencilere yönelik Serkan Hacıcaferoğlu'nun mobbing ve tacizleri vardı. Ta ki bu taciz ve mobbingleri ben haberleştirilene kadar bu böyle devam etmişti. yirmiye yakın öğrenci Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi'nde e, bu öğretim görevlisi hakkında e, şikayette bulundu. Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi'nin rektörlüğü yaptığı soruşturmada öğretim görevlisi hakkında idari soruşturmada herhangi bir cezayı gerektiren konu olmadığı söylendi. Ancak daha sonra öğrencilerin şikayetleri bitmedi ve biz bu konuyu e, araştırdık, öğrencilerle görüştük, haberi yayınladık ve bu haberimiz sonrası hakkımızda suç duyurusunda bulunuldu. Bugün Rize Adliyesi e, dördüncü Asliye Ceza Mahkemesi'nde duruşmanın üçüncüsüne katıldık ve duruşma iki bin yirmi üç yılı Mart ayının birinde ertelendi. Türkiye'de açıkçası bir gazeteciler cezaevi oluşturuldu. Bizim her yayınladığımız, her yaptığımız habere erişim yasağı getiriliyor. Türkiye'de en çok haberine erişim yasağı getirilen gazetecilerden bir tanesini unvanını almış bulunuyorum bugün. Dolayısıyla bu haberimizle ilgili de erişim yasağı getirildi. Fakat e, haberimizle ilgili e, mahkeme e, kovuşturmaya yer olmadığına dair karar verdi. Yani Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi'nde yaşanan bu olayların gerçek olduğu mahkeme kararıyla da bir anlamda tespit edilmiş oldu. Ancak bu haberin içeriğinde gecenin sıfır içinde bir kadın öğrencisine öğretim görevlisinin gece sıfır işte yazdığı ve e, taciz sayılabilecek e, sözleri sarf ettiği için bunları neden yayınladım diye e, özel hayatın gizliliğini e, ihlal ettiğim gerekçesiyle hakkımda açılan davanın bugün duruşması yapıldı. Arkadaşlar, Türkiye'de şunu istiyorlar.
Recep Tayyip Erdoğan'ın isminin geçtiği hiçbir haber yayınlanmasın. Şunu istiyorlar. Türkiye'de beşli çetenin yaptığı yolsuzluklar, hırsızlıklar kesinlikle kamuoyu tarafından bilinmesin. Çıkartılan son basın yasasıyla bu açıkça daha da katmerli bir şekilde basın mensuplarına yönelik bir saldırı haline dönüştürülüyor. Dolayısıyla Türkiye'de onlarca gazeteci hakkında soruşturma açılıyor. Şu an cezaevinde yüz yetmişin üzerinde gazeteci bulunuyor. Biz bugüne kadar olduğu gibi bugünden sonra da halkın haber alma, yayma hakkını savunmaya devam edeceğiz. İçerisinde Recep Tayyip Erdoğan ismi de geçse biz bu haberlere çekinmeden yazmaya devam edeceğiz. Bu anlamda Türkiye'deki bütün meslektaşlarımızın bu duruşmaya dikkat çekmesi, bu duruşmaya da destek vermesini istiyorum. Saygılar sunuyorum hepinize.
Artık geleneksel hale gelen gazetecilerin yargılanma sürecine bugün de dahil olmuş olduk. Bugün de gene adliyenin önünde bulunuyoruz. Bu üçüncü dava görüldü. Önümüzdeki dönemde de muhtemelen Mart ayında görülecek olan davada sonuç belirlenmiş olacaktır. Sonucun aslında ne olacağı bellidir. Beraat edecektir gazeteci arkadaşımız. Bu işi yapan da gerekli olan cezayı alacaktır. Çünkü duruşma salonu içinde biz de bulunduk. Orada da öğrendiğimiz, gördüğümüz kadarıyla zaten yapılan haberlerle ilgili soruşturmaya gerek yoktur denilmiştir. Yani bir suçun olmadığını mahkeme kararıyla ortaya çıkmıştır. Suç olmayan bir konudan dolayı, bir açıklamadan, bir habercilikten dolayı birisinin yargılanması da herhalde Türkiye'deki o güzel örneklerden bir tanesidir diyelim. Biz bu örnekleri zaten çok sık görüyoruz. Başka yerlerde de, başka konularda da insanların hiç aklına gelmeyecek olan noktalarda insanlara cezalar veriliyor. Bu konuda gerekli yargılamalar yapılıyor. Ee, bu konu, yani gazetecilerin elde etmiş oldukları konularla ilgili açıklamalar yapması, bunları yayınlamaları bunların zaten görevidir. Bir insanın insanın görevinden dolayı, görevini yapmış olduğu için yargılamak da herhalde Türkiye'ye özgü, Türkiye'nin hukukuna özgü örneklerden bir tanesidir diye düşünüyoruz. E, gazeteci arkadaşımız e, zaten beraat edecektir. Ama bir an önce de mahkemenin sonuçlanması ve bu sürecin sürece yayılmadan tamamlanması gerektiğini de söylüyoruz. Bir ülkede basın özgürse zaten demokrasi vardır. Basın özgürlüğünün olmadığı yerde demokrasi de yoktur.